Öncelikle Kadirli'mizde böyle bir felaketin yaşanması hepimizi üzdü. Ama buradaki tesellimiz tabii ki şu ana kadar tespitlerimizde hamdolsun can kaybımız yok. İnşallah dileğimiz can kaybı olmaması.
Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde akşam saatlerinde aniden başlayan ve etkisini giderek artıran sağanak hayatı felç etti. Yağış nedeniyle su taşkınları meydana gelirken yollar göle döndü. Bazı mahallelerde ev ve iş yerlerini su basarken vatandaşlar kendi imkanlarıyla evlerine dolan suyu tahliye etmeye çalıştı. İhbarların ardından harekete geçen polis, AFAD ve itfaiye ekipleri mahsur kalan vatandaşları ve araçları kurtarmak için çalışma yaptı. Felaketin hemen ardından sahaya inen Osmaniye Valisi Doktor Erdinç Yılmaz çizmelerini giydi, vatandaşların yanına gitti, hasarı yerinde inceledi. Vatandaşlarla tek tek konuştu, teselli verdi. Devletin sadece makamda değil, yağmurun altında da halkıyla bir arada olduğunu gösterdi.
Öncelikle Kadirli'mizde böyle bir felaketin yaşanması hepimizi üzdü. Ama buradaki tesellimiz tabii ki şu ana kadar tespitlerimizde hamdolsun can kaybımız yok. İnşallah dileğimiz can kaybı olmaması. yedi aracımızın sele kapıldığını tespit ettik. Bu yedi aracımızdan beşinde herhangi bir vatandaşımızın olmadığını biliyoruz. Diğer iki aracımızda da dileğimiz, Cenab-ı Allah'tan niyazımız o iki araçta da inşallah herhangi bir vatandaşımızın olmaması. Şu anda AFAD'ımız, itfaiyemiz sahada yaklaşık iki yüz personelimiz arama tarama çalışmalarını sürdürüyor. Yağış yaklaşık yarım saat sürüyor. Bu yarım saat içinde meteorolojinin verilerine göre metrekareye seksen doksan kilogram yağış düştüğünü tahmin ediliyor. Gerçekten çok büyük, çok güçlü afat olacak şekilde, afete neden olabilecek şekilde güçlü bir yağışa maruz kaldık. Yağışın etkili olduğu Bülbül Deresi ve civarı, Bülbül Deresi taşması nedeniyle ve Bülbül Deresi'nin ıslaha da yapılmış olan bir dere ama yağış o kadar güçlü, sel o kadar güçlü ki çevresindeki maalesef derenin kenarındaki araçlar, park halindeki araçlar sele kapılıyor. Söylediğim gibi burada can kaybının olmaması en büyük tesellimiz. İnşallah o iki aracımızda da inanıyoruz, temennimiz, duamız can kaybımızın olmaması. Ben bütün Kadirlili hemşerilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Cenab-ı Allah bizleri afetlerden korusun, dileğimiz o, duamız o. Allah böyle afetleri daha büyüklerini yaşatmasın. Fakat devlet olarak buradayız, alandayız, hemşerilerimizin yanındayız. Zarar tespit çalışmalarını da hemen başlatacağız. Devlet olarak vatandaşlarımıza verilmesi gereken ne destekse vereceğiz. Ben bir kez daha bütün hemşerilerime geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Aynı anda alanda olması.